Lottomillionærer kan forlænge.
Danimarka Ulusal Piyango Şirketi'nin yaptığı hata üç yüz talihliyi iki saatliğine milyarder yaptı. Şirket üç yüz kişiye üç milyar yedi yüz altmış beş milyon euroya denk gelen yirmi sekiz milyar kronu kazandıklarına dair e-posta gönderdi. Mesajı alan talihliler büyük mutluluk yaşarken iki saat sonra gelen haberle hayal kırıklığına uğradılar.
Det er meget, meget amatøragtigt at sende sådan.
Bu e-posta tamamen amatör bir çalışmanın ürünüdür. İnsanların duygularıyla oynadılar. Eğer bu mesajı alan birinin kalbi olsaydı sonuç çok daha vahim olabilirdi. Ulusal Piyango Şirketi İletişim Dairesi Başkanı Thomas Rorzik ise konuyla alakalı şunları söyledi.
Det er fordi, vi er i gang med et.
Bu olayın gerçekleşmesinin sebebi geçmek için uğraştığımız Jackpot isimli yeni loto oyunudur.
På med ud til de spillere, der.
Hatalı gönderilen mesajdaki yüksek miktarda test amaçlı eklenen sıfırlardan kaynaklandı. Danimarka'da Ulusal Piyango Şirketi'nin düzenlediği loto şans oyunları içinde önemli yer tutuyor.